Mesela ben Türkiye Gazetesi'ni sağlam bulurum. Hüseyin Hilmi Işık hocamı çok severim. Eskiden hep ben onun kitaplarını okurum, bilirsiniz.
Evet hocam.
Ama bu tip camialarda oturup Darwinizmi savunan birisi olduğunda bu, yani dinsizin savunmasının 10.000 misli daha etkili olur.
Evet.
Yani çok vahimdir. Onun için ben bu tip hareketlerde müdahale ediyorum. Yani yoksa ben Türkiye Gazetesi'ne en son dokunacak adamım yani. Hiçbir şekilde ellemem, karışmam.
Estağfurullah inşallah.
TGRT'ye de ellemem. O camiadaki insanlara dokunmam. Benim dokunduğum nokta ne? Darwinizmin ilgili nokta. Yani bunu savunmayacaksınız diyorum. Çünkü bak Hüseyin Hilmi Işık ne diyor? Sakın ha sakın diyor kendi ilmi halinde. Oradan buradan Darwinistlerden duyduğunuz uydurma bilgileri, uydurma akımları, düşünceleri alıp hakikatmiş gibi anlatmayın diyor. Değil mi?
Evet.
Darwinizmle ilgili sık sık böyle duyarsınız, işte ajanstan geldi, gazetede çıktı diye duyarsınız. Sakın bunları halka doğruymuş gibi aktarmayın diyor. Kardeşim burada ne yapıyor arkadaşımız? Bir kere, iki kere, üç kere de değil. Sık sık aktarıyor.
Evet.
Biz de uyarıyoruz. O kadar yani onu yapmadım mı onlar benim başımın tacıdır. Yani hiçbir sorun yok. Ben sadece hata noktasında müdahale ediyorum, buğz ediyorum.
Evet.
Yani bu toptan bir anormallik anlamına gelmiyor. Yani sadece o ilgili nokta, o kadar. Mesela Müslümanlarda da adam çıksa dese ki arkadaş ben hocamı Mehdi biliyorum. Oh ne ala. İnşallah biz de dua ederiz. İnşallah olsun. Ama çıkıp benim hocam Mehdi'dir, net Kur'an'dan ispat ediyorum derse bu dinsiz olur bu adam. Şimdi biz cehennemin dibine git, ne oluyorsan ol dersek bu da yazık olur. Yani az da olsa mutlaka kurtarmak gerekir. Ama cedel değil, yani oturup uğraşmam. Yani bir kere detaylı, kapsamlı, doyurucu şekilde açıklama yapmak lazım. O zaman mesele hallolur İnşallah.
Bahsetmiştiniz Türkiye Gazetesi'nde evrim haberleri yaptığını gösterelim mi? Haberleri vardı.
Gösterdim. Ha inanmıyor kardeşlerimiz, onun için göstertelim.
İnşallah.
Ver.
Türkiye Gazetesi'nde çıkan evrimci haberler. 2007 yılında çıkan bir haberde güya insanın atası olduğunu iddia ettikleri fosilden bahsediyorlar. Evrim haberi.
Kim bahsediyor? Kim bahsediyor?
Türkiye Gazetesi.
Ha.
2007, 12 Temmuz 2007 haberi. Yine 22 Eylül 2010 tarihli bir haber. Yine evrimci bir haber. Çok iyi korunmuş hazineden 1500 kemik parçası çıktı ve aralarındaki kılıç dişli kaplanların ataları olduğu tahmin edilen, yine evrimden bahsediyor. Yine Türkiye Gazetesi'nde çıkan bu haberde tarih olarak 2000 yılında çıkan, Aralık 2000'de çıkan evrim haberi. Yine insanın atasından bahsediyor. Güya atasından. Yine Türkiye Gazetesi'nde çıkan bu da Temmuz 1999 tarihli evrimci haber. Evrim propagandası yapan haber. Devam ediyoruz. Yine evrimci bir haber. Kaç yılında? 13 Aralık 2006 yılında çıkan. Burada da güya işte bir deniz dinozoru fosili bulundu. Bunun da evrime delil olduğu gibi bir iddiada bulunmuş. Devam ediyoruz. Yine burada yıl olarak
5 Ağustos.
5 Ağustos 2003'te çıkan evrimci haber. Arslanların atası Çankırılı diye evrimci bir haber. Güya. Penguenler eskiden daha büyükmüş. Yine bir evrimci haber. 2010 yılında çıkan, geçtiğimiz haftalarda çıkan bir haber.
Yani Türkiye Gazetesi'nden o arayan kardeşimiz bizi değil mi, yakından takip etmesi lazım. Biz samimiyiz.
Evet hocam.
Yok diyor, Türkiye Gazetesi böyle bir şey yapmaz, nereden çıkarttınız diyor. Kardeşim biz yalan mı söylüyoruz? İşte belgesini göstertiyoruz.
Estağfurullah hocam.
Değil mi?
Bir kısmı yani bunlar da.
Ve az bir kısmını göstertiyoruz. Ki inanılır gibi değil. Yani Hüseyin Hilmi Işık hocamızın bu konudaki kesin açıklaması var. Darwinizme şiddetle karşı olan çok değerli bir mürşitti. Kimya yüksek mühendisi, eczacı, emekli albaydı. Aynı zamanda asker. Çok çok yetenekli bir insandır Hüseyin Hilmi Işık hocamız. Var mı onun Hüseyin Hilmi Işık hocamızın açıklaması?
Var hocam. Hemen gösteriyorum hocam inşallah.
Sakın ha sakın diyor, oradan buradan böyle evrimcilerin doğru olmayan haberlerini alıp yayınlamayın. Müslümanlara zarar verirsiniz diyor. İslam'a zarar verirsiniz. Aslı astarı olmayan bilgilere itibar etmeyin diyor. Adamlar alıp sürekli yayınlıyorlar. Hüseyin Hilmi Işık hocamız benim lise yıllarından beri çok sevdiğim, değerli bir insandır. Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin talebesidir, aynı zamanda halifesi. Nakşi mürşididir inşallah. Şimdi evet. Sonraki hocası evet Es-Seyyid Ahmet Mekki Üçışık. Hüseyin Hilmi Işık hocamızın yine o da mürşididir. Ama Hüseyin Hilmi Işık hocamız evet çok değerli, çok mümtaz bir insandır. Ve anarşiye, teröre karşı yatıştırıcı, hep devlet yanlısıdır. Ama onun sözüne muhalif olarak, yani onun samimi ifadelerine muhalif olarak yepyeni bir çığır açmaya kalkmak hem ayıp hem günah. Onun için biz muhterem Enver Ören ağabeyimizden, hocamızdan istirham ediyoruz ki o da Nakşibendi şeyhidir. Değerli, büyük bir alimdir. Bu tip olaylara müsaade etmemesini istirham ediyoruz inşallah. Evet, herkesin tanıdığı, beğendiği, sevdiği bir insandır kendi halinde. Böyle anormal şeylerden de hoşlanmaz. Ama kendine ait bir gazete, kendine ait bir televizyon son derece kolay bu. Yani evrimle ilgili yalan haberleri yayınlamayın diyebilir. Halkı yani yanlış bilgilendirmenin alemi ne? O tahribatı biz temizlemek için aylarca uğraşıyoruz. Yani gazetede çıkan bir anormal haber en az bir ay uğraşmamız gerekiyor. Değil mi? Ne gerek var kardeşim? Buldun mu senin hocamın ifadesini?
Buldum hocam, evet.
Ya söyle.
Mesela bir fen adamı jeolojik tabakalar arasında bulduğu bir kemik parçasında tetkikler yaparak hayat üzerinde kıymetli bilgiler toplamaya uğraşırken beri taraftan fen yobazları radyodan veya bir broşürden bunu haber alıp İnsanların aslı olan maymunun kemikleri bulundu. İnsanların maymundan hasıl olduğu hakikat haline aldı. Yaygarasını basıyor. Saf Müslümanları aldatmaya çalışıyorlar diyor.
Kardeşim buna rağmen Türkiye Gazetesi de bunu yaparsa artık Enver Orhan hocamıza biz ne diyelim yani?
Çok zor olmasa gerek.
Tabii ya, kolay bu, dursun bir yerde durdursunlar yani. İstirham ediyoruz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Hüseyin Hilmi Işık'ın Saadet-i Ebediye kitabından alıntı. Evrim hakkındaki alıntı.
Evet.